Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Erkan Meriç ve sevgilisi Yağmur Öztürk'ten muhteşem paylaşımlar gelmekte. Evet arkadaşlar, herkesin sabırsızlıkla beklediğim Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk her zamanki gibi yepyeni paylaşımlarıyla ekranlarımıza geliyorlar. Onların aşk kokan görüntüleri, birliktelik kareleri herkes tarafından merakla izlenmekte. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz olan Erkan Meriç'i her zamankinden daha da çok sevmeye başlayacaksınız. Çünkü onun Yağmur Öztürk'le olan büyük aşkı, sevdası herkesin ilgisinde. İlgi çekmekte olanlar Yağmur Öztürk ve Erkan Meriç'in bakışmalı muhteşem görüntüleri sizler için gelmiş oldu. Sakın kaçırmayın arkadaşlar. Sizler için bu ikilimizden, güzeller güzeli çiftimizden muhteşem paylaşımlarımızın devamı da gelmiş olacak. Bunun için kanalıma takipte kalmayı unutmayın. Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk çiftinin aşk kokan görüntüleri.